Ne?
Beni niye almadın o gün?
Gideceğiz dedik, ertesi gün gitmiyorum demedin mi?
O gün fenadım, çok sıcaktı.
Tamam, ben de bugün dün iyiydim. Gittim aldım.
Beni de al.
Gelmezdin ki.
Niye gel bir söyledin mi?
İşlerim vardı.
Bana gelince hep işin var.
Yavrum.
Meşe odunu.
<laughs> Ne demek o?
Bugün gidelim, boş ver, arabanı koyar.
Aa, yer yok. <laughs>
Belki bulur.
Ha bir de ağla çocuk gibi.
He.
Ağla kız.
Sıkıldım.
Ne bütün gün çan çan yapıyoruz dedin.
Nerede?
Aradım. Şu anda kahvemi içiyorum.
Burada. E dedi.
Vav, vav, vav. Yaptın mı bana?
Nerede?
Burada. Telefonda.
Kahve içiyorsun sen.
Dün de ben aşağı iniyorum çan çana dedin. Akşamüstü.
Geç vakit gittim biraz fenalık ya.
İşte tamam. <laughs> Geziyorsun.
Allah cezası, sen ona gezmek mi diyorsun buraya aşağı inmeye?
Çok güzel bir
Denize gidemiyorum ulan.
çok, çok güzel bir terlik.
Tam denize gireceğim.
Ter,
Şimdi bir küfür edeceğim.